Yalanlarla oyalanıyor, Türkiye düşmanlarının eline su dökmekle avunuyor. Hele hele on sekiz maddeyi açıp da okuma zahmetine hiç girmemiş. Anlattığını bilmiyor, bildiğini anlatamıyor. Devamlı mayına basıyor, devamlı gaflara imza atıyor.
Bu sözleri hayır cephesinde hezeyanlarıyla öne çıkan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu için söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ordu'daki referandum mitinginde vatandaşlara seslendi.
Kılıçdaroğlu FETÖ'den şikayetçi değil. on beş Temmuz'dan hiç bahsetmiyor. Bilakis O hal ilanlarını darbe görüyor. Çürük tahtada geziyor, suya yazı yazıyor, ipe un seriyor. Türkiye muhalifleriyle al gülüm ver gülüm içinde ata et, ite ot vermekle vakit geçirmekte.